Arkadaşlar merhaba. Açı-Kenar Bağıntıları birinci bölümüyle başlıyoruz. İlk özelliğimiz şu şekilde. Herhangi bir üçgen verilmiş olsun. Örneğin bu bir A B C üçgeni olmuş olsun. Rastgele bir tane üçgen çiziyorsunuz. Çeşitkenar bir üçgen olsun. Yani kenarları birbirinden, açıları da birbirinden farklı olsun. Ee, burası A açısı, burası B açısı, burası C açısı. A açısının karşısındaki kenarı A ile, B'nin karşısındaki kenarı B ile, C'nin karşısındaki kenarı da C ile gösterelim. Eğer şöyle bir durum varsa, yani A açısı büyüktür, B açısı o da büyüktür, C açısı şeklinde bir durum varsa kenarların sıralaması da bu şekildedir. Yani e, büyük açının karşısına büyük kenar bulunur, ortancanın karşısına ortanca kenar ve küçük açının karşısına da küçük kenar bulunmuş olur. Bu mantıken şu şekildedir. Mesela herhangi bir açıyı ne kadar büyütürseniz onun karşısındaki kenar da otomatikman büyür. Yani diyelim ki şöyle dar bir açı var. Bunun karşısındaki kenar biraz daha küçük olur. E ben bu açıyı açtıkça, yani bu iki kenar arasındaki açıyı büyüttükçe karşısındaki kenar da otomatikman büyümüş olur. Gayet açık bir özellik. Bununla ilgili özelliklerimize bakalım. Ee, örneklerimize bakalım. İlk örneğimiz şu şekilde. Yukarıdaki verilere göre en kısa kenar kaçtır diye soruyor. Şimdi seksen bir elli dört önce verilmeyen açıları bulalım. seksen bir elli dört daha yüz otuz beş. O yüzden şuradaki açıya gördüğünüz gibi kırk beş kalıyor. Yukarıdaki açıda da yetmiş altmış ise gördüğünüz gibi yetmiş altmış daha yüz otuz. O yüzden buradaki D köşesine de elli derece kalıyor. En kısa kenarı soruyorsa bu küçük olan açıların karşısındaki kenarlar en küçük kenarlardır. Mesela A B C üçgenine göre en küçük olan kenar kırk beşin gördüğü kenar, yani A C kenarı. A C D üçgenine göre de elli derecenin karşısındaki kenar en küçük kenar olmuş oluyor. İki üçgene göre de göster, okların gösterdiği kenar aynı olduğu için e, bu üçgen iki üçgene göre de ortak olduğu için, yani ok yöntemi deniyor buna. En kısa kenar gördüğünüz gibi A C kenarı olmuş oluyor. O yüzden A C doğru parçası bizim cevabımız olmuş oldu. İkinci örneğimiz. Bu soruda da en uzun kenarı soruyor. Şimdi bulabileceğimiz açılar var. Burada B C E üçgenine göre ben C açısını bulabilirim. altmış iki elli sekiz daha yüz yirmi yapıyor. yüz seksen olması için gördüğünüz gibi buraya altmış kalıyor. E, bu da bize en uzun kenarı sorduğuna göre iki, üç, üç tane üçgene göre de en büyük kenarları okla gösterebiliriz. Yani en alttaki üçgende yüz derecenin karşısında en büyük kenar. E, ortadaki üçgende altmış ikinin karşısındaki kenar, yani B C en büyük. E, en üstte de gördüğünüz gibi A B E üçgeni bir dik üçgen olduğu için şuradaki açılar mecburen dar açı olur. O yüzden doksan derecenin gördüğü kenar, yani hipotenüs en büyük kenardır. Bütün okları takip ederseniz okların gösterdiği en son kenar bizim cevabımız olur. Yani bu üçgene göre B C, B, e, buradaki C D E üçgenine göre C, ama bu ortadaki üçgene baktığımızda altmış iki derecenin karşısında B C var. B C bu hem B E'den hem C E'den büyük olduğu için otomatikman en uzun kenar gördüğünüz gibi B C kenarı gelmiş olur.
Diğer örneğimiz. Diğer örneğimizde şıklı bir, öncüllü bir soru. Şimdi yukarıda verilenler var. Şıkları görüyorsunuz. Açılar verilmiş, verilenlere göre hangisi doğrudur diye soruyor. Şimdi tek tek incelemeden önce açıları bulmaya çalışalım. elli ile yirmi ikinin toplamı iki iç bir dıştan gördüğünüz gibi burası yetmiş iki derece oluyor. yetmiş iki yetmiş iki daha yüz kırk dört, şuradaki A köşesine de otuz altı derece kalmış oluyor. Şimdi bundan sonra verilmeyen açıları bulduk. Ondan sonra tek tek şıklara bakıyorsunuz. Şimdi bir kere ne demiş? A C ile B D, A C küçüktür B D diyor. Şimdi dikkat ederseniz buradaki A C D üçgeni ikizkenar bir üçgen oldu. Bu bir. E ondan sonra e, başka neler var? Açılara bakarsak. E, otuz altı ile yirmi ikinin toplamı gördüğünüz gibi buranın tamamı elli sekiz oldu. Onu da biliyoruz. Şimdi ilk şıkka bakalım. İlk şıkta diyor ki A C kenarı B D'den küçüktür. Şimdi baktığınız zaman A C ile B D'yi kıyaslamamız zor ama A C ile A D eşit olduğu için A D ile B D'yi kıyaslayabilirim. Yani buradaki A D kenarı ile buradaki B D kenarına bakarsanız A büyük üçgene göre e, gördüğünüz gibi A D'nin karşısında elli derece var. B D'nin karşısında buranın tamamı gördüğünüz gibi elli sekiz derece. Demek ki e, burada ne oluyor mesela? A D küçüktür B D olmuş oluyor. E, gördüğünüz gibi soruya göre A D ile A C de eşit olduğu için A C de küçüktür B D diyebiliriz biz bu ifadeye. Yani ilk şık zaten doğrudur. O yüzden cevabımız zaten Adana. Diğer maddeler neden yanlış? Onları da gösterelim. Mesela B D büyüktür A B demiş. Bakın B D'nin karşısı elli sekiz, A B'nin karşısı B D'nin karşısı elli sekiz, A B kenarının karşısındaki açı gördüğünüz gibi yetmiş iki, tam tersi olması lazım. Yani A B'nin karşısı büyük üçgene göre yetmiş iki derece olduğu için tam tersini söylemiş. O yüzden bu yanlıştır. A C ile C D eşit diyor. A C ile C D'nin eşit olduğunu söyleyemeyiz. Gördüğünüz gibi A C'nin karşısında yetmiş iki var. C D'nin karşısında bu üçgende otuz altı var. Bu olamaz. A D ile C D eşit demiş. Hayır, A D ile C D de eşit değil. E, doğrusu ne bunun zaten? A C ile A D eşit. Onları da zaten söylememiş. Son maddede de A B ile C D'yi kıyaslamış. A B kenarı ile C D'yi kıyaslamamız şöyle yapabiliriz. Mesela A B ile C D dikkat ederseniz A B kenarı büyük üçgene göre yetmiş ikiyi görüyor. Burada otuz altıyı görüyor. Gördüğünüz gibi oldukça zaten dardır bu. Veya şu ikisinin arasında kıyaslama yapıp bu ikisinin arasında kıyaslama yapıp bunu ispatlayabilirsiniz tabi. Bu da zaten yanlış gelecektir. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı zaten geldi. Diğer bir örneğimiz. Yine öncülü bir sorumuz var. E, verilenlere göre, şıklara göre hangisi yanlıştır diye soruyor. Şimdi verilmeyen açıları bulalım. A B D üçgenine göre yetmiş kırk daha yüz on. Gördüğünüz gibi şuradaki açıya yetmiş derece kaldı. yetmiş ise şuradaki açı yüz on. E, yüz on kırk daha yüz elli. Şuradaki açıya da gördüğünüz gibi otuz derece kalıyor. Şimdi burada görmeniz gereken ikinci olay da şu. A B ile A D eşit oldu. Yani yetmiş derecelerden dolayı bu üçgen ikizkenar. Dolayısıyla bakın burası yetmiş, burası yetmiş olduğu için en büyük üçgen de ikizkenar. Yani buradaki A C kenarı ile buradaki B C kenarı da eşittir. Bunları böyle gösterelim. Şimdi şıkları incelersek birinci şıkta diyor ki A B ile A D eşittir. A B ile A D eşittir gerçekten bu doğru.
C D küçüktür A C demiş. C D ile A C'yi kıyaslayacağız. O zaman A D C üçgenine bakmamız gerekiyor. C D'nin karşısı otuz derece, A C'nin karşısı yüz on olduğu için bu da doğru. Küçüktür gerçekten. Diğer madde A B küçüktür C D demiş. Şimdi A B ile C D'yi kıyaslayacağız. A B ile C D'yi kıyaslamaktansa A D ile C D'yi kıyaslamak aynı şey. Çünkü kenarlar aynı. O zaman A B ile C D'ye bakarsanız A B'nin karşısında kırk derece var. Şöyle üzerine yazabiliriz. C D'nin karşısında gördüğünüz gibi otuz derece var. E bu ifade nedir? Yanlıştır. Zaten bize yanlış olanı soruyordu. O yüzden cevabımız C. Diğer maddeye de bakalım. B D küçüktür A D mi? B D ile A D'ye bakarsanız B D'nin karşısında kırk var. A D'nin karşısında yetmiş var. O yüzden bu da doğru. E son maddede de B C ile A C eşittir. Bunu zaten kırmızıyla göstermiştik. A C kenarı B C kenarına eşitti. O yüzden bu da doğrudur. Bununla ilgili iki bin on Y G S sorusu var. Şöyle açılar verilmiş. yüz elli ise gördüğünüz gibi şuraya otuz derece kalıyor. Buna göre aşağıdaki işlemin sonucunu soruyor. Şimdi burada mutlak değerli bir işlem olduğu için A B'den büyük mü, B C'den büyük mü, bunların arasındaki ilişkiyi bulmamız lazım. E bu da zaten belli. yüz derecenin karşısındaki kenar en büyüktür. Şöyle not edelim. Daha sonra elli derecenin karşısı, daha sonra da otuz derecenin karşısındaki kenar en küçük kenardır. Yani bu sıralamaya göre e, yorum yapacağız. A'dan B çıkmış. Şimdi A B'den büyük olduğuna göre büyük bir sayıdan küçük bir sayı çıkarsa burası pozitif olur. E, B'den C çıktığı için büyük sayı, bakın B C'den daha büyük olduğu için bu da pozitif çıkması gerekiyor. C'den A çıkmış son maddede. C'den A çıkıyor. Küçükten büyük sayı çıkacağı için o yüzden burası da ne olmuş olur? Eksi. E, mutlak değerde artı olduğu zaman aynen çıkar. O yüzden ne oldu burası? A eksi B. Burası da e, B eksi C de pozitif olduğu için aynen çıkar. Yani B eksi C olur. C eksi A negatif olduğu için eksiyle çarpılır. Yani eksiyle çarpılarak çıkar. Eksi C artı A olmuş oldu. Mutlak değerden çıkardıktan sonra sadeleşen ifadeler birbirini götürsün. Gördüğünüz gibi B'ler birbirini götürüyor, diğerleri götürmüyor. O yüzden ne oldu? A ile A gördüğünüz gibi iki A, eksi C eksi C eksi iki C. Her tarafı da ikiye böldüğümde cevabım zaten A eksi C olarak gelmiş olur. Yine iki bin on L Y S sorusu sözel bir soru. Ee, A B ile A C olan, yani A B eşittir A C olan herhangi bir A B C ikizkenar üçgeni için. Şimdi bunu bir çizelim. Rastgele bir tane A B C üçgeni çiziyorsunuz. Şu şekilde. A B ile A C'nin eşit olduğunu söylüyor. Şu kenarların eşit olduğunu bize söylemiş. Buna göre B C üzerinde B ve C'den farklı bir D noktası için e, alınıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi bu B noktasının üç durumu var. Pardon, D noktasının. E, B ve C'nin üzerinde olacakmış. B C doğru parçasının üzerinde olduğu için aralarda bir yerde olması lazım. Ne olur? Bu ikizkenar üçgen olduğu için tam ortada olabilir. Biraz solda olabilir, biraz sağda olabilir. Yani üç farklı durum var. İkizkenar e, sırayla inceleyelim. Tam ortada olursa ne olur? Şimdi buradan bir tane dik indireceğim. İkizkenar üçgene dik indirdiğimde bu taban ortadan zaten bölüyordu. E, ikinci durum. İkinci durumda sola yakın olabilir veya sağa yakın olabilir. Onu da ayrı ayrı çizelim.
üç durumda da sağlanan şık hangisi ise cevabımız olacak kesinlikle dediği için. Şimdi ne yapacağım? D noktasını bu sefer biraz daha sola alacağım. Bakın D'yi burada aldık önce ortada. Birazcık sola yakın alacağım. Burada almış oldum. Yine bu üçgen ikizkenardı. Son maddede de D noktasını C köşesine yakın alacağım bu sefer de. Yine şöyle bir üçgenimiz var. A B C herhangi bir üçgen olarak verilmiş. D noktasını biraz daha C'ye yakın aldım bu sefer. Onu da bu şekilde gösterdik D noktasını. Şimdi bundan sonra yorum yapacağız. Diyor ki A B A D'den büyük mü? A şıkkını inceleyelim. Mesela bir kere burada A B ile A D arasındaki ilişkiyi burada kurabiliriz. Şimdi birinci maddeye bakın. Şu üçgene göre bakarsam A B A D'den gerçekten büyüktür. Çünkü burası doksan derecenin karşısında. Hipotenüs birdeki üçgende en büyük kenar olduğu için olur. Diğeri E, baktığınız zaman bu tam ortada değil biraz solda olduğunda şuradaki açı geniş açı oluyor. E, buradaki A B D üçgenine göre yine bu geniş açının karşısında A B olduğu için e, buradaki A D'den daha büyüktür. Burası biraz daha zaten e, dar açı olmak zorunda. Zaten geniş açıysa burası, burası mecburen dar açıdır. İkizkenar üçgende zaten eşit olan açılar dar olmak zorunda. Veya bunu sağ tarafta alırsam onu da şöyle gösterebiliriz. Mesela buralar eşit olduğu için ben buraya alfa dersem burası alfadır. Şuradaki açıya beta dersem E, bu A D C üçgenine göre alfa ile beta'nın toplamı gördüğünüz gibi burasıdır. Yani alfa artı beta oldu. E, buradaki A B D üçgenine göre baktığınızda alfa artı beta'nın karşısında A B var. Alfa'nın karşısında A D var. Yani bu da doğru. Üçünü de sağladığı için zaten cevabımız A gelmiş oluyor. Muhtemelen diğerlerini incelediğinizde yanlış gelecektir. Yani ya kesinlikle doğru olamayacağı bir ihtimal olur. O yüzden tek tek incelenebilir. Ama A şıkkında geldiği için burada zaten ben bıraktım. Diğer bir örneğimiz iki bin on bir L Y S sorusu. Gene bir sıralama sorusu aslında. Şöyle en uzun kenarı soruyor ve bir ekstra bilgi var. A D ile B C birbirine paralelmiş. A D kenarı ile B C'nin paralel olduğunu şöyle okla gösterelim. Paralel olduğuna göre burada bir Z kuralı var. Yani burası altmış derece ise şurası da Z kuralından altmış derece. altmış elli daha yüz on buraya yetmiş derece kaldı. Soldaki üçgende de altmış altmış beş ise gördüğünüz gibi buraya elli beş derece kaldı. Daha sonra bize en uzun kenarı soruyorsa büyük açıları göstereceğiz. Soldaki üçgende altmış derece, altmış beş derecenin karşısındaki kenar en uzundur. Ee, sağdaki üçgende de yetmiş derecenin karşısı en uzundur. Yani okları takip ettiğinizde en son gösterdiği, e, kenar cevap olur. O yüzden cevabımız C gelmiş olur. Devam edelim. Ee, yine burada böyle bir yorum sorusu var. E, elli dört derece verilmiş. A B C arasındaki ilişkide verilmiş. C A'dan küçük, A da B'den küçük. Buna göre B açısının en küçük tam sayı değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi bir kere burada olay şu. C A B sıralaması varsa bu C A, A, A B sıralaması olduğuna göre B burada en büyük kenar. En büyük kenarın karşısındaki açı en büyük olmalı. O zaman bunun olabildiğince küçük olması için C ve B'nin birbirine yakın değerler olması lazım mantıken. Eşit olduğunu düşünsek ne olur? Bir kere yüz seksenden elli dört çıkarıp ikiye bölersem bakın yüz seksenden elli dördü çıkardım yüz yirmi altı. yüz yirmi altıyı da ikiye bölerseniz altmış üç oluyor. Normalde e, burası altmış üç altmış üç diye paylaşabilirdi. Ama burada şöyle bir olay var. E, ne demişti? C A'dan büyük, A da B'den büyük. Yani burada olay şu. C A'dan büyük, küçük pardon. C en küçük, e, B de en büyük kenar olması lazım. Yani o zaman burası C'nin en küçük olması için mantıken buraya altmış üç veya altmış iki veremiyoruz. Çünkü A'dan da küçük olması gerekiyor. O yüzden bunu şöyle yapabiliriz. Yani eşit olarak almayalım. Ee, ne yapabiliriz? Bir kere burada elli dört olduğuna göre şuradaki açılar e, biraz daha farklı olması lazım. Yani buradaki C köşesinin elli dörtten biraz daha küçük olduğunu söyleyebiliriz. Yani C açısı elli dörtten küçük olarak en büyük olması lazım ki e, B en küçük kalsın. Yani C'nin alabileceği maksimum değeri bulacağım. E, tam sayı dediği için de e, ben buraya bir değer vermem lazım. Onda ne oluyor gördüğünüz gibi elli, elli dörtten bir küçük almak zorundayım. elli üç oluyor. Şimdi elli üç var, elli dört var. Şurayı bulacağım. elli üç elli dört toplarsanız gördüğünüz gibi yüz yedi oluyor. yüz seksenden de çıkardığınızda yetmiş üç derece kalıyor. Yani B'nin açısı yetmiş üç derece kalıyor. Yani bir yorum sorusu. E, ikizkenarlıkları deneyebilirsiniz veya buradaki sıralamaya göre deneyebilirsiniz zaten. E, uygun değeri zaten bulacaksınız. O yüzden cevabımız yetmiş üç geldi. Üçgen eşitsizliği. Üçgen eşitsizliği diye bir başlığımız var. Bu bir önemli. Şimdi olay şu. E, üçgen olma şartı deniyor buna. Herhangi bir üçgenin üçgen olabilmesi için şöyle bir kural var. Önce onun özelliğini bir verelim. Herhangi bir A B C üçgeni verildiğinde, örneğin burası A kenarı, burası B kenarı, burası C kenarı olsun. E, üçgen eşitsizliğimiz şunu söylüyor. Bir üçgende diyor herhangi bir kenar, yani diyelim ki A kenarı diğer iki kenarın toplamından küçüktür. Farkının mutlak değerinden de büyük olmak zorundadır. Bu nedeni birazdan söyleyeceğim. Aynı şekilde B kenarı için bakarsam B kenarı da diğer iki kenarın toplamından küçük olmalı. Diğer iki kenarın farkının mutlak değerinden büyük. Aynı şekilde C de diğer iki kenar A ile B toplamından küçük. E, farkından da yine mutlak değerinden küç-, e, büyük olmak zorunda. Şimdi bu neden böyle oluyor? Bir kere şöyle bir şey, sayıyla göstereceğim. Mesela diyelim ki dört santimlik bir çubuğumuz olsun. Bir de üç santimlik bir çubuğumuz olsun. Ve bir de yedi santimlik bir çubuğumuz olsun. Mesela üç ile dördün toplamı yedi veriyor. Mesela bu üçgen olmaz. Niye? Çünkü bu çubuk olduğunu düşündük. Bunları ucuca getirdiğiniz zaman mesela dört santimlik, yedi santimlik böyle bir çubuğumuz olsun. Biraz daha uzun göstereyim. dört santimlik çubuğu yere doğru yatırdığınızda mesela uç noktasını buraya koydunuz. Normalde çubuk böyle oldu. Bunu yere doğru getirdim. dört santim buraya geldi. Aynı şekilde üç santimlik bir çubuk var. Ben bunları ucuca birleştirmeye çalışsam birleşmez. Çünkü aşağıda birleşir.
Yani birazcık üçgen oluşacak şekilde bir yukarıda bir çatı oluşmaz. Çünkü bu üç santimlik uzunluktaki sağdaki çubuğu getirirsem o da buraya gelir. Yani bunlar doğrusallık oluşturur. O yüzden bu doğrusal olduğu için bir üçgen oluşturmaz. O yüzden herhangi iki kenarın toplamı diğer kenardan büyük olması lazım ki üçgen oluşsun. Yani diyelim ki şöyle mesela burası dört olsa, bu dört olsa toplam sekiz, bu yedi olsa bir problem yok. Çünkü bunlar uc-, ucuca birleştiğinde burada gördüğünüz gibi bir çatı şekli oluşmuş oluyor. Yani temel mantık bu. Ve dolayısıyla diğer madde de ortaya çıkıyor zaten. Mesela herhangi bir kenarı düşünün. Üçgen olana bakalım. Mesela bu kenar diğer kenarların farkından büyük oluyor mantıken diğer durumda da. Aynı şekilde bu kenar da diğerlerinin farkından büyük olmak zorunda. İlk olayımız bu. Üçgen eşitsizliğinin alt başlıkları var. O da şöyle. Bir kere biz dik üçgenle ilgili şunu biliyoruz. Pisagor'u. Pisagor'u vermiştik dik üçgen konusunda. Onu bir daha yazacağım buraya. Örneğin burası yine A olsun. A B C üçgeni şeklinde yazalım. C'nin karşısı C, B'nin karşısı da örneğin B olsun. Eğer bu doksan derece olursa A açısı, yani A açısı eşittir doksan derece ise ne oluyordu? Pisagor. Yani A kare eşit oluyordu. B kare artı C kare idi. Üçgen eşitsizliğinde şöyle bir durum var. Eğer buradaki A açısı doksan dereceden büyük olursa ve küçük olursa üçgen eşitsizliği için ne söyleyeceğiz? Onu, ona bakacağız. Diyelim ki A B C üçgeni var. Buradaki A açısı geniş açı olsun. Yani A açısının doksan dereceden büyük olduğunu söylüyorsa ya da biz soruda kendimiz anlayabiliyorsak geçerli. Bu da şöyle. E, normalde doksan derece olsaydı bu A kare eşittir B kare artı C kareydi. E, doksan dereceden büyük olursa da e, geniş açının karşısındaki kenarın karesi de şu eşittirin yerine büyük işareti geliyor. B kare artı C kareden büyük, büyük olmak zorunda. Her iki tarafın karekökünü aldığınızda da şöyle bir şey oluyor. A büyüktür. Kök içinde B kare artı C kare gelmiş oluyor. Dolayısıyla A normalde diğer iki kenarın toplamından küçüktü üçgen eşitsizliğinde. Bu yine geçerli. Yani B ile C'nin toplamından küçük olmak zorunda. Yani geniş açı olduğunda böyle bir eşitliğimiz var. Ezberlememize gerek yok. Pisagor'dan zaten kendiliğinden çıkıyor. Eğer dar açı olursa bu sefer de tam tersi. Diyelim ki size herhangi bir üçgen verdi ve herhangi bir açının dar açı olduğunu söylüyor ya da biz bunu kesin olarak anlayabiliyorsak geçer. Yani kafamıza göre dar diyemeyiz. Dar olduğunu kesinlikle ispatlamamız lazım ya da soruda vermesi lazım. Eğer buradaki gibi A açısının doksan dereceden küçük olduğunu, yani dar açı olduğunu özellikle belirtiyorsa bu sefer de tam tersi A kare küçük olmalı. Yani şuraya A B C yine yazalım. Ne olacak? B kare artı C kareden küçük olmalı. Her iki tarafın karekökünü alıp A'yı çektiğimizde e, ne oluyor? A küçüktür kök içinde B kare artı C kare oluyor. Alt sınır yukarıdaki gibi üçgen eşitliğinde diğer iki kenarın farkının mutlak değerinden yine büyük olmak zorunda. Yani kırmızı ile gösterdiğimiz eşitlikler geçerli. Buna ilgili örneklerimize bakalım.
İlk örneğimiz şu şekilde. Şimdi üçgen eşitsizliği neye göre yapacağız? Üçgen eşitsizliği bize ne diyor? Herhangi bir kural söylemediği için direkt üçgen eşitsizliği yapacağız. Üçgen eşitsizliği neydi? Herhangi bir kenar diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından da büyüktür. E farkını zaten pozitif aldık. Mutlak değer koymamıza gerek yok. Yani ne oluyor? altı ile on dört arasında olmuş oluyor. Yani bunun arasındaki değerleri sorabilir, kaç tane olduğunu. Alabileceği en büyük tam sayı değerini sorarsa on üç. Alabileceği en küçük tam sayı değerini sorarsa altı ile on dört arasında yedi. İşte kaç tane değer varsa da diyorsa on dört ile altı dahil değil. Buna dikkat. on dörtten altıyı çıkarıyorsunuz sekiz. İkisi de dahil olmadığı için bir tane daha çıkarıyorsunuz. yedi tane de tam sayı değeri vardır. Yani hepsini de sorabilir. Buna ilgili diğer sorumuz. Şimdi x hangi aralıktadır diye sormuş. Burada ortaya alacağımız kenar önemli. Gördüğünüz gibi kenarlar x var, üç x var. Böyle olduğunda, yani iki tane bilinmeyen olduğunda bilinen sayıyı ortaya almanız daha mantıklı. Yani on iki sayısı diğer iki kenarın toplamıyla farkının arasındadır. Yani üç x artı x ile üç x eksi x'in arasındadır. Yani buradan ne geliyor? Sol taraf gördüğünüz gibi iki x, sağ tarafta topladığınızda dört x oluyor. Her taraf ikiye bölünüyor gördüğünüz gibi x oluyor. Burası küçüktür altı, bu da küçüktür. Her tarafı ikiye böldüğümüz için burası iki x oldu. Bunu eşitsizliği de iki grupta çözüyorsunuz. Önce şu eşitsizliği alacağız. Daha sonra şu ikisini alacağız. Birinci grupta gördüğünüz gibi x küçüktür altı var. Zaten herhangi bir işlem yok. Sağ tarafa baktığımda altı küçüktür iki x var. Her tarafı ikiye böldüğümde de üç küçüktür x oluyor. Yani x üçten büyükmüş. Yani şu bulduğumuz eşitsizlikle bu bulduğumuz eşitsizliği birleştiriyorsunuz. Yani ne oluyor? X büyüktür üçten küçüktür altıdan. Yani cevap üç ile altı aralığı zaten gelmiş oldu. Buna ilgili diğer bir sorumuz. Şimdi burada yine sıralama soruyor ama bir şart koşmuş. A C B açısı, yani şu açı A B C açısından daha küçükmüş. Yani şu küçük olan açıya K diyelim, karışmasın. Büyük olana da B diyelim. Yani X olaya göre ne oluyor? Küçük açının karşısında yedi var. Büyük açının karşısında da X var. Birinci sıralamamız bu. Bunu zaten direkt bulduk. Ne diyor? X'in alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diye sormuş. Bir de normal eşitsizlik yapacağız. Üçgen eşitsizliğimize göre herhangi bir kenar diğer iki kenarın toplamıyla farkının arasında yedi ile beş toplarsam on iki, yediden beş çıkarırsam iki. Şu iki bulduğum eşitsizliğin kesişimini almamız lazım. Yani ortak çözümünü. Bunda nasıl yapıyoruz? Alt sınırların bakın x yediden büyük, burada x ikiden büyük ama kesişimini alırken büyüğünü almamız lazım. Yani küçük değerlerin büyüğünü, büyük değerlerinde varsa küçüğünü alacağız. E küçük değerlerin büyüğü gördüğünüz gibi yedidir. Yani kesişimini aldığınızda x aralığı yedi ile üst aralığı da ne oldu? on iki. Üst sınır on iki, alt sınır yedi. E, x'in alabileceği değerler gördüğünüz gibi alabileceği en küçük değer sekiz ve direkt yazalım. Toplamını sormuş bunun. Alabileceği en küçük değer sekiz. Alabileceği en büyük tam sayı değeri on bir. Bunların toplamını sorduğu için cevap on dokuz olarak gelmiş oldu. Evet, bu bölümün son sorusu.
Ee, diyor ki x'in alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Şimdi gördüğünüz gibi bilinmeyen bir kenar var burada. O da A C. A C'yi ortaya alacağız burada da. Yani üç x eksi ikiyi direkt ortaya alabiliriz. Direkt işlemi yapacağım. Diğer kenarların farkıyla toplamları arasındaydı. on birden sekiz çıktı üç. on bir ile sekizi topladım on dokuz. Burada da x'i yalnız bırakmak için eşitsizliği çözmemiz lazım. Eksi iki iki tarafa da gönderebiliriz. Eksi ikiyi sol tarafa atarsam artı olarak geçti. Gördüğünüz gibi beş. Buradan eksi ikiyi attığım için üç x kaldı. Eksi ikiyi sağa attığım için yirmi bir. Her tarafı üçe bölmem lazım. üç, x, x bize lazım. Her tarafı üçe bölersem sol taraf gördüğünüz gibi beş bölü üç. X yirmi biri üçe bölersem yedi. Şimdi beş bölü üç sayısı bir virgül bir sayı. Yani şurası bir virgül nokta nokta bir sayı. Diğer sırada gördüğünüz gibi yedi. E birden sonra alabileceği en yakın sayı ikidir. Sonra üçtür. Sonra dörttür. Sonra beştir. Sonra altıdır. yedi dahil olmadığı için almıyoruz. Bunların alacağı değerler bunlar. E, tam sayı değerlerinin toplamını sorduğu için altı, beş daha on bir, dört daha on beş, beş de burada var. Toplam gördüğünüz gibi yirmi gelmiş oluyor. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki konu anlatım videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.